Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, yine şey oynuyoruz. Neydi? Kontra. Arkadaşlar yine zombi modu oynayacağız rastgele. Mod sayısını arttırabiliyor muyuz bu arada? Ona bakayım bir. Artmıyor galiba. Neyse tamam. Başlayalım. Başladık. Ama ha tamam, burada şey var zaten. Ben buraya girerim. Yok, girmem ben buraya. Ben buraya girmem. Şuraya da girmem. Buraya girek ya, burası iyidir. Hızlı. Hızlı şekilde şuraya gideceğim. Hızlı. Nasıl bir lan biz bu oyunu? Niye gelelim? Oğlum niye beni buraya bıraktın? Abi zombi yok. Zombi yoksa sıkıntı da yok. Girmiyor buraya. Herkes buraya gidiyor. Nasıl biliyorduk oğlum bu oyunda? Ha, tamam böyle. Selamünaleyküm. Ben şöyle bir işini açayım arkadaşlar. Tamam, devam ediyoruz. Bura biraz, burası biraz sıkıntı ama hadi bakalım. Niye buraya vuruyor lan? Nerede? Cam kırılabiliyor mu acaba ya? Bir deneyelim birazcık. Yok galiba kırılmıyor. Oğlum niye kazandık lan? Çok kolay oluyor.
Şuraya nasıl çıkılıyor? Ben tam bilmiyorum oraya. Neyse çıkmayak oraya. Çok hızlı başladık. Evet tam başlamamış. Şimdi başladı da. Oğlum oha, oraya çıkılıyor mu? Birazcık dikkatli olmalıyız ama. Bak bu sefer hızlı bitmiştik. Şu an iki tane var çünkü. Bu sefer hızlı bitmiyor. Oğlum silah değiştirmedim, diğer silah tam burada. Silah silah tamam. Şu an üç tane zombi var. Lan vallahi azıcık daha ilerlesem gidiyorum. Neyse sen burada beklek. Ha, çok güçlü zombi. Abi bir eleman daha, bir eleman daha geliyor bize. Yok o bize gelmiyor. Orada. Şu an zombiler nerede ama? Oğlum nasıl nasıl? Lan oğlum. Tövbe estağfurullah. Lan oğlum. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz oğlum, adam şuna lan oğlum. Oyunun bak bile. Botlarla oynuyoruz oğlum, nasıl işine gidiyor? Oğlum vurun vurun. Vurun. Tam bir düştü. Güzel. Abi Geliyorlar ama. Biz de buraya aldık. Oha lan nasıl oluyor lan bu? Yuh. Lan dalga mı geçiyorsun oğlum, nasıl geliyor? Normalde, normalde bu kadar aha geliyor. Yani bu kadar hızlı gelirlerse buraya gelirler. Ben söylerim ben. Aldık. İyi oyun. Ben yine yukarı giderim oraya. Yukarısı güzelmiş. Lan nereye başladı? Oha lan dalga mı geçiyorsun? Hızlı çık şuraya hadi ya. Öldük. Ne demiştim, öldük. Diğer iki diğerleri de yukarıda. Da çıkamıyoruz ki ama. Değiller mi? Dur. Değiller lan. Ha. Tamam. Tamam değillerse aşağıda hepsi. Ama neredeler? Belli oluyor. Nerede oldukları. Ya bana ne vuruyorsun amına koyayım? Hangi takımdayız? Lan gir. Lan gir gir. Kazandık. Nasıl kaybettik yani. Bu tarafa çıkalım.
Tamam, bir tane zombi var sadece şu an. Bir zombiyle başladılar. Geçen yedi zombiyle başladıkları için birazcık sıkıntı yaşadık. İlerle ilerle ilerle, hızlı hızlı hızlı. Tamam, bitti lan hemen. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.